Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda lityum pillerinizi çok rahat, kolay ve güvenilir bir şekilde şarj edebilmeniz için elimde şu şekilde TP5100 bir şarj modülü var. Bu şarj devresiyle 4.2 volt ve 8.4 volt pillerinizi çok rahat bir şekilde nasıl şarj edebileceğinizi anlatmaya çalışacağız. Bu cihazı güzel yapan şeylerden bir tanesi tek devre ile hem bir adet pilinizi yani 1S pilleri hem de 2 adet lityum pilinizi yani 2S lityum pillerinizi çok rahat ve güvenilir bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bakın şurada V in artı ve GND kısımları var. Devremizin giriş voltajının eksi kısmını yani siyah kablosunu buradaki GND yani eksi kısmından bağlayacağız. Cihazımızın besleme yani giriş voltajının artı kısmını ya da kırmızı kablosunu buradaki in artı kısmından vereceğiz. Çıkış voltajlarımız standart arkadaşlar. Yani ya 4.2 volt çıkış alırız ya da 8.4 volt çıkış alırız. Bakın burada V out olarak belirtilen kısım artı çıkış bağlantımız. GND yazan kısım da out eksi ya da siyah kablomuzun çıkış yaptığı yer. Bakın devrenin üzerinde şurada bir led var. Led kırmızı ve mavi olmak üzere iki seçenekte yanıyor. Kırmızı ledin yanması şarjın devam ettiğini gösteriyor. Eğer led mavi yanıyorsa ya şarjın tamamen bittiğini ya da pilin takılı olmadığını gösteriyor. Buna benzer TP4056'lardan ayıran en büyük özellik ise bakın şurada set 8.4 volt yazan kısmı. Burada iki tane pin kısmı var. Şu an bunlar birbirinden bağımsız. Hiçbir bağlantı yapmadan yani bu pinler birbirine bağlı olmadığında girişten 5-18 volt arasında bir voltaj verdiğinizde çıkıştan standart 4.2 volt alıyorsunuz. Bu set 8.4 volt yazan kısmı birbirine kısa devre yaparsanız yani birleştirirseniz işte bu sefer de 8.4 voltluk pillerinizi şarj ediyorsunuz. Ama sizin buradaki girişten en az 9 volt vermeniz gerekiyor. Yani 5 volt verip buradan 8 volt alamazsınız. Cihaz maksimum 2 amperle şarj akımı verebiliyor. Kısa devre koruması var. Aşırı akım koruması var. Düşük voltaj koruması var. Şurada bakın bir çipi var. Bu çip sıcaklık koruması var. Pil sıcaklık koruması. Benim daha önceki projelerimde sıklıkla kullanmış olduğum 4.2 voltluk piller için bakın şöyle hazır bir devrem var. İsmi TP4056. Bunun güzel yanı buradaki USB kısmından bağlantıyı yapıyorsunuz ve buradan 4.2 volt çıkış alıyorsunuz. Ama 8.4 voltluk şarj aletlerini piyasadan alayım deseniz şu an 100 lira civarında arkadaşlar. Şu kısımda 3 adet delik kısmı bulunuyor. Buradaki deliklere siz şöyle harici kırmızı ve yeşil ledi delikleri kullanarak buradaki ledi bypass edebilirsiniz. Elimde şu şekilde ayarlanabilir bir güç kaynağım var. Güç kaynağımı 5 volt ayarlıyorum. Kırmızıyı buradaki in artı kısmına bağlıyorum. Siyahı da buradaki GND yani in eksi olarak da görebilirsiniz.
Bakın bağlantıyı yaptığımda hemen üzerinde hiçbir şey bağlı olmadığı için mavi led yandı. Şimdi 18 volta kadar yükseltelim bakalım. Daha önceki yaptığım denemelerde 18 voltta cihazda herhangi bir ısınma, yanma, patlama olmadı. 18 voltu güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın bu benim eski bir modemden kalma 12 volt 1 amperlik bir adaptör. Ya da şu şekilde 12 volt 2 amper çıkışlı bir adaptör de kullanabilirsiniz. Bakın biraz önce göstermiş olduğum adaptörün şöyle jackları var. Piyasada şu şekilde dişi soketler var. Şu şekilde dişi sokete bunu yerleştirip şuradan da artı eksi çıkış alarak bu devreye bağlantınızı yapabilirsiniz. Yani ben bunun da linkini açıklama ve yorum kısmında bırakırım. Elimdeki dişi soketin şu alttaki bacağı eksi, arkadaki bacağı artı. Projemi daha kolay anlatabilmek için buradaki in artı kısmına kırmızı yani artı kablo bağlantısı yaptım. GND kısmına da eksi yani siyah kablo bağlantısı yaptım. Devremden gelen kırmızı kabloyu yani artı kablosunu soketin artı bağlantısına bağlıyorum. Devremden gelen siyah yani eksi kablomu da soketimdeki eksi bağlantıya bağlıyorum. 12 volt 2 amperlik güç kaynağımı prize takıyorum. Bakın 12 volt güç kaynağımın jackını buradaki sokete takıyorum. Bakın takar takmaz hemen mavi ledim yandı. Multimetremi otomatik ölçüm moduna aldım. Bakın girişteki voltajı ölçüyorum ilk önce. Giriş voltajım 12.2 volt civarında. Çıkış voltajımı ölçüyorum. Mükemmel bir voltaj alıyorum. 4.15 volt civarında lityum pillerimi çok uygun ve güvenli bir şekilde şarj edebilirim. Şarjı otomatik kesme özelliği olduğu için şarj bittiğinde buradaki mavi led yanıyor. Elimde şu şekilde yaklaşık 3.3 voltluk bir lityum pilim var. Şu şekilde bir 18650 lityum pil yatağım var. Bataryadan gelen siyah kabloyu buradaki GND kısmına yani eksi kısmına bağlıyorum. Bataryamdan gelen kırmızı kabloyu yani artımı buradaki out kısmına bakın dokundurduğum zaman mavi ledim kırmızıya dönecek. Kırmızı led şarj işleminin başladığını gösteriyor. Şarjın bittiğini şu şekilde anlayacağız. Bu kırmızı led mavi led'e dönecek. Peki şu an pile ne kadar amper gidiyor diye merak edilmiş olabilir. Elimde şu şekilde bir pens ampermetrem var. Bacaklarını açıp kırmızı kabloyu şu şekilde içine alıyorum. Bakın şu an pile DC 0.97 amper civarında, yani 1 amper yakın 1 amper gidiyor. Bu şekilde bu pilin yanına 2, 3, 4 sayı artırabilirsiniz. Paralel olacak şekilde, yani artı kutuplar aynı tarafa, eksi kutuplar aynı tarafa gelecek şekilde şarj edebilirsiniz. Dikkat edeceğiniz en önemli şey pillerin kapasitelerinin yani amperlerin birbirine çok yakın olması gerekiyor.
8.4 voltluk pilleri şarj etmek için set 8.4 volt yazıyor. Şurada iki tane lehim kısmı var. Bu iki lehim kısmını birbirine birleştiriyoruz. Bu bağlantının yerine şu şekilde bir anahtar sistemi yaparsanız bir bastığınızda 8.4 volta geçer. Tekrar bastığınızda 4.2 volta geçersiniz. Bakın elimde şu şekilde seri bağlı bir lityum pil var. Şurada alt kısımda artı ile eksi birbirine bağlantı yaptım. Üst kısımda da bakın artıdan kırmızı kablo çıkış aldım. Eksi kısımdan da siyah kablo çıkış aldım. Pilin voltajını ölçelim. Bakın şu an pilim 7.2 volt. Yani her bir pilim yaklaşık 3.6 volt civarında. Bağlantılarımı yine aynı şekilde yapıyorum. Siyah kablom buradaki GND kısmına, kırmızı kablom yani artı olan kablomu da buradaki V out kısmına bağlayacağım. Yine 12 volt 2 amperlik güç kaynağımı sokete takıyorum. Bakın taktığımda şarj işlemi başladığı için kırmızı ledim yandı. Pens ampermetremi DC amper konumuna aldım. Kırmızı kabloyu pens ampermetremin iç kısmına alıyorum. Bakın şu an DC yaklaşık 1.82 amper civarında şarj işlemi yapıyor. Bu cihazın zaten en fazla 2 amper çıkış verebildiğini söylemiştik. Aşırı akım koruması zaten var demiştik. Üzerinden 2 amper geçmek isterse devre bunu sınırlıyor ya da kendisini kapatıyor. Tekrar 4.2 volt pil şarj etmek isterseniz buradaki lehimi lehim pompasıyla kaldırabilirsiniz ve 4.2 voltluk pillerinize şarja başlayabilirsiniz. Bakın girişteki amperin yüksek olmasının devreye zarar vermediğini söylemiştik. Elimde şu şekilde 12 volt 30 amperlik bir led trafom var. Çıkışlarına şu şekilde krokodil bağladım. Kırmızı artı, siyah da eksi. Kırmızıyı buradaki kırmızı kabloya bağlıyorum. Siyahı da buradaki siyaha bağlıyorum. Bakın şarj işlemi başladı. Yani girişten yüksek akım verilince burada yüksek akım geçmiyor arkadaşlar. Bakın devre ne yaptı? Bunu sınırladı. Yani yaklaşık 1.9 amper civarında şu an şarja başladı. Çok mu ısınıyor? Bir süre sonra çok ısınıyor. Devre kendini kapatana kadar beklemedim ama üretici firma bunun devreyi kapattığını söylüyor. Aşırı sıcaklık korumasının olduğu söylüyor. Şuradaki 3 adet bacağı kullanarak ledleri dışarıdan da görebilme şansınız var. Şuradaki bacaklara led bacakları bağlayarak ledleri dışarıdan görünür hale gelebilirsiniz. Ortadaki delik artı, şu delik ve bu delik ise eksiği temsil ediyor. Yani ledlerin bacaklarını bağlarken bu artı eksiye dikkat ederek bağlamanız gerekiyor.
Yani şunu demek istiyorum. Üzerinde bakın kırmızı mavi led yanıyordu otomatik olarak. Bu kırmızı mavi ledin yerine şu şekilde kendi kırmızı mavi ledinizi yapıp buradaki deliklere bağlayabilirsiniz. LED'lerde uzun bacak artı kısa bacak eksidir. Buradaki delik çok küçük olduğu için iki bacağın aynı anda girme ihtimali yok ne yazık ki. Bunun için uzun olan artı bacakları birbirine bağlayacağım. LED'lerimin artı bacaklarını bakın şu şekilde birbirine lehimledim. Dışta kalan bacaklar eksi, yani şu bacak, yani şu bacak eksi, bir de şu bacak eksi. Bakın bu üç bacağı dediğim gibi orta bacak artı olacak. Buradaki deliklere yerleştiriyorum. Bakın hem orada mavi led yanıyor hem de burada şu an mavi led yanıyor. Bakın şu şekilde pilimin şarjını başlattığımda bu sefer hem alttaki kırmızı led hem de üstteki büyük kırmızı ledim yanıyor. Şarj tamamen bittiğinde, yani bittiğini farz edeyim. Bakın çektiğimde tekrar mavi led'e dönüyor. O kadar ledle uğraşamam, lehim falan da uğraşamam diyorsanız bakın piyasada şu şekilde satılan dört bacaklı RGB ledler var. Yani yeşil, kırmızı, mavi ışık veriyorlar. Şu bacağı kullanmayacağım için kaldırıyorum. Bakın burada uzun olan bacak ortak anot. Yani ortak artı bağlantısı. Benim buradaki devremde de ortak artı vardı. Yani orta artı, sağ ve sol eksiydi. Şimdi bakın çok büyük bir kolaylık olacak. Getiriyorum. Hiç öyle iki LED'e falan gerek kalmadan direkt bacakları buraya yerleştiriyorum. Tek sıkıntı mavi yerine yeşil led yanıyor. Bakın şimdi şarjı başlatayım. Şarjı başlattığımda kırmızı led yanıyor. Şarj full olduğunda bakın yeşil ledim yanıyor. Yani iki ledi kullanmak yerine bu şekilde RGB ledi de kullanarak işinizi daha da pratikleştirebilirsiniz. Yani şu şekilde hem çok zahmetli hem fazla uğraşıyorsunuz. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani tekli pilleri ve ikili seri pilleri şarj ederken gerçekten hem maliyeti çok düşük hem de gayet güvenli bir şekilde pillerinizi şarj etmenizi sağlıyor. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu da açmayı unutmazsanız seviniriz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.